Ürgüp'te akşam Orta Çağ Panayırı'na geldik. Orta Çağ'da çeşitli eğlenceler ve ticari faaliyetler için insanların bir araya geldiği bir etkinliği canlandırıyorlar. Dönemin günlük yaşamına uygun giysiler, aksesuarlar ve çeşitli eşyalar sergilendi. Sergi sonrası gösteri yaptılar ama maalesef biletler tükenmiş. Orta Çağ panayırları genellikle şehir meydanlarında yılda bir ya da birkaç kez düzenlenen büyük ticaret ve eğlence etkinlikleri. Burada da gösterdiğimiz gibi uzak ülkelerden gelen tüccarlar kumaş, baharat, mücevher, kürk, şarap, silah gibi ürünleri satıyor. Otelimize doğru yola çıktık. 10 dakikalık mesafeydi. Biraz terasta oturup manzarayı izledik ve muhteşem bir sonla günü kapattık.